Kapanmaz yaraydı ama kapandı. Bu sözlerime bakma çünkü yalandı. Beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme. Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda? O zamanlar güzeldi, şimdi görürsün rüyanda. Orada burada anlatma, lafını da açma. Beni sevme. Gördüğüm en huzur verici rüyaydı. Kapanmaz yaraydı ama kapandı. Bu sözlerime bakma çünkü yalandı. Beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme.
Çıkar şu şarkıyı. Lan çıkar bunu.
Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda? O zamanlar güzeldi, şimdi görürsün rüyanda. Orada burada anlatma, lafını da açma. Beni sevme. Gördüğüm en huzur verici rüyaydı. Kapanmaz yaraydı ama kapandı. Bu sözlerime bakma çünkü yalandı. Beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme, beni sevme. Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda?
Şu bekleri şey yapsana, biraz daha arttırsana beklerin sesini. Aynen, biraz arttır bakalım ya.
Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda? O zamanlar güzeldi, şimdi görürsün rüyanda. Orada burada anlatma, lafını da açma. Beni Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda? O zamanlar güzeldi, şimdi görürsün rüyanda. Orada burada anlatma, lafını da açma. Beni sevme. Gördüğüm en huzur verici rüyaydı. Kapanmaz yaraydı ama kapandı. Bu sözlerime bakma çünkü.
Yalandı. Beni sevme. Beni sevme. Beni sevme. Beni sevme. Beni sevme.
Buna kimi sokalım ya? Bu şarkıya kim girsin?
Bu şarkıya sürpriz feat var. Bak öyle diyeceğim, beklentiye sokacaksın ama kim olduğunu biz bile bilmeyeceğiz.
Şarkı bitmiyor.
<laughs> Şarkı bitmez.
Şarkı bitmez.
Biz yaparsak söndüremezler. Mix Chain göstersene Jeff. Arkadaşlar Mix Chain'i 2000 dolara satıyoruz. Birini yayın alsana ya. Kim? <laughs> Alsana birini yayına. <laughs> Eğlenelim biraz.
Yok ki amına koyayım.
He?
Yok ki.
İstek atanlardan alsana.
Çok da uykum geldi ya.
Bir Gazi katıldı. Hoş geldin Gazi.
Gazi Osman Paşa.
Neyse dur. Arkadaşlar popçu girecek bu şarkıya.
Nasıl geldin de girdin hayatıma bir anda? O zamanlar güzeldi şimdi.
Musa ile feat'imi açsana. Şey. Kafkef.
Kaf kef baby.
Kafkef.
It's quite alright, I need you on these lonely nights. I love you, baby. Just to me and I say, I love you baby, aradım seni. Açmadın nedir bu triplerim, bıktım yeter. Neredesin baby, bulmaktan ara. Çok sıkıldım, çek al buradan beni, çok acil.
Yo, kalmadı yol, aşkım boş yapma, stop talking. Yalan night, yürüdüm yolu yalnız walking. Her şeyden çok bıktım ah, bu yalan dünya. I love you baby, ama senin taştan dünya. Yazdım sana messenger, yönettin beni like manager. Baby stop, artık dur, sikildi finish down. Her şey sana ve her şey senle, baş koydum yoluna. Baby stop, artık dur, kalmadı hiç çare.
I love you baby, aradım seni. Açmadın nedir bu triplerim, bıktım yeter. Neredesin baby, bulmaktan ara. Çok sıkıldım, çek al buradan beni, çok acil.
Wow. Yo. Yo, şarkılar çalar. Baby dari dari. Sürdüm seni like kırmızı bir Rari. I'm from broke, mermilerin geçmez tarih. Vurdun beni tam kalbimden.
Sürdüm üstüne baby. Geri geri gitmek istemiyorum. Demek zor değil, alo Ne habersin? Ne kadar da olmuş verilmesin. I love you baby, aradım seni. Açmadın nedir bu triplerim, bıktım yeter. Neredesin baby? Bulmaktan ara. Çok sıkıldım, çek al buradan beni, çok acil.
I love you baby ama senin taştan kalbin. Yalan night, yürüdüm yolu yalnız walking. Her şeyden çok bıktım ah, bu yalan dünya. I love you baby ama senin taştan dünya.
Milletin tepkisi de çok iyi ya bu şarkıya. Çok tatlı ve çok 30 milyonluk bir şarkı ama.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi? Tam o. Hani fazlası değil aga bak.
Evet. Tam 30 milyonlu şarkı. En güzel kızlar Jeffredd dinler.
Madem böyle parçalar var. Salsana bedeni bekliyorum. Arkadaşlar bu yaz iti durun.
Her şeyin bir zamanı var kardeşim.
Sen
<laughs> Central Cee feat Hırrım. J neyse Central J.
çıkar buradan. Aga senin Central ile feat atacağını kimse bilmiyor galiba. <laughs> Oo, magazin <laughs> yarattım. <laughs> Oo.
<laughs> Nasıl magazin ya bu?
<laughs> Oo.
Vay amına.
Albümü SoundCloud'a yükleyeceğiz arkadaşlar. <laughs>
Albüm SoundCloud'dan çıkış yapacak. Belki Billie Eilish gibi bizi keşfederler.
Ah bile ah. Gel bile bile.
Gel bile bile bile. Kötüler Spotify'de, iyiler Jeff'in PC'de.
Arkadaşlar çok iyi şarkıları bazen tutmuyor.
Ya var ya, bazen tüm şarkılarımı aynı anda yayınlayasım geliyor da 200 şarkı falan <laughs> çıkarmak lazım aynı anda.
Şeyşah bir ara 100 şarkılık albüm yapmıştı ya.
Fena adam ya Şeyşe. Seviyorum Şeyşe artık.
Şarkı.
Şarkıyı dinleyin şarkıyı. Kahpeler.
Mekanda fıstık kurpiye, onu göz kırptım dedi oh yeah. Konserde en ön sırada, şimdi ise benimle kuliste. Ona bindim kuliste, dedi oh yeah. Birdenbire herkes doluştu, dedim ona can't touch this.
Onunla locada buluştuk, anlat dedim, o da anlattı. Kahveyi şekerle içermiş, herkese günlük tutarmış. Gözünü çek bir saniye dedi, çektim kendime. Herkes bizi görmüş oysa ki paparaziye dedim ki oh yeah.
Oh yeah yavrum harika, sen güzelsin ben ünlüyüm. Öpemem seni ben her yerde, kovdum camdan gülcüyü. Sadece anneme alırım çiçek, bir de içerim çiçek. Of kafam fişekti, yapmıştım yatak ve döşek.
Kafam fişekti, yapmıştım yatak ve döşek. Dedim ona can't touch this.
Kötü ses.
<laughs> Kötü ses.
Atakan'ı alsana ya.
Kötü seslerden olan bir şarkı.
Atakan kim oğlum?
Bir şey açsana ya. Ne aç oradan biliyor musun? Ne dinlesek ya? Darirari.
Ulan hepsini dinletmiştin ya sen aga, %100.
Kokularda açsana, kokularda.
Nerede?
Aşağıda bak, kokularda yazıyor. Ay, biraz daha yukarı. Ha.
Hey, one of one, go first. Anneciğim dualarınla yaşıyorum. Beni ne kadar sevmeyen varsa hepsinin
Çok uzakta, yanında bir yer varsa geleyim. Yok kokun hala hep kokularda, arıyor nefesim seni ya. Çok uzakta, yanında bir yer varsa geleyim. Yok kokun hala hep kokularda, arıyor nefesim seni ya. Kokularda, kokularda ya. Çok uzakta, hep Çok uzak, hep çok uzak, hep hep yeah.
Benim al yollara bana yollara bana. Şarkı yarım ama. Çok uzakta yanında bir yer varsa geleyim.
Bazı insanların bazen yarım şarkıları vardır.
Bazı insanların da bazen yarım kalmışlıkları vardır.
Hadi bakayım. TikTok editi. <laughs> Canlı yayın kesin TikTok editi.
Var işte, bir sürü şarkı var. Keyfi dinletiyorum şu an size.
80 milyon için şu Atakan'ı alsana aga.
İyi ya da kötü olması önemli değil.
Kerem.
Dinletiyorum. Ya Atakan abicim. Neyin peşindesin? Dur be ama.
Ataş Gun.
Bir şeyler daha dinletek sonra kapatalım. Ne dinletelim birader? Glock 9 açsana.
Glock 9, erkek gibi 9. Gazi Osman Paşa'dayım. Gelin beni vurun, orospulardan numaram. Kaç numaram var? Benim puan 9 sana, benim puan 9. Ediyorum nefret. Sıyrıl mermilerden Max Payne. Flex. Konserler ve backstage. Gelmişim bu rakamlar 5 şişe 5. Kafamda ve formundayım. Ayıyla bir ormandayım. Yo yo ben ölmekteyim. Ölünce ben yamyamıyım. Müzik genze formundayım. Artık kendimin formundayım. Sorun yok gel yerimdeyim. Sorun yok Gazi Osman'dayım. Glock 9, erkek gibi 9. Gazi Osman Paşa'dayım. Gelin beni vurun. Orospulardan numaram. Kaç numaram var? Benim puan 9 sana. Benim puan 9. Kaç taneyim baksana. Kaç taneyim, kaç taneyim. Şahaneyim baksana. Şahaneyim, şahaneyim. Tut ve bırak sonra. Bırak sonra. Kafamda
Yeter.
Falan filan ya.
Allah'a emanet.
Hadi öpüyorum sizi. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Gençlik Birliği.